Merhaba arkadaşlar. Bugün dağa geldik. Çocuklar oynaşıyorlar. Ateş yakacağız. Babam ateş hazırlıyor. Burada piknik yapacağız. Ateş nasıl yakılır? Ne yiyeceğiz? Yumurta, sucuk getirdik. Çay demleyeceğiz. Al baba. Birazdan ağaç toplamaya gideceğiz arkadaşlar. Ateş yakacak. Dağ. Burayı gösterelim. Yalan oldayız. Akarköy. Babam ateş yaktı. Rüzgar var o yüzden. Üstünü yakacağım baba, dikkat et. Üstünü yakacağım bak elini. Çocuklar <laughs> buraya çıktı. Dağın tepesine çıktılar arkadaşlar. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşelim inşallah.